Böyle beklemiyorum.
Böyle böyle bekleyeceğiz burada.
Evet.
Şu, şu eşşoğlu eşek niye beklemiyor?
Öyle bekleyeceğiz.
Şu eşşoğlu eşek.
Ya bak, eşşoğlu eşek dediğin adam URUNHARD.
O da benim.
Ben buranın ekonomisinden sorumlu defterdarım. Benimle böyle konuşamazsın bak.
Bak URUNHARD, senin gibi böyle çelimsiz, böyle nasıl zibidi kaç tane öldürdüm, kaç tane kestim, saymayı bıraktım
Senin o, senin o zırhlarını,
Sana sen.
artık.
zırhların kimin sayesinde giydiriliyor biliyor musun sen? Hain köpek.
Kimi? Ben senin yaptığın işe demiyorum, verdi, yaptığın iftiraya diyorum. Alçak herif.
Ya bekle. Moldrik beni çıkartacak.
Moldrik'te eğer gram hatırın varsa eski dostunu o da çıkartır.
Sen kimsin ki kralın eski dostu olacaksın he?
Moldrik için savaşmış, kan akıtmış, onun eski bir teğmeniyim.
Biz kim için savaştık? Biz kim için savaştık? Biz kim için savaştık he?
Ben sana bir şey yapmadım demiyorum. Ben onun eski bir dostuyum ama onun yanında bir komutanı olarak savaştım.
Sen, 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 sen krallığına bu kadar saygı duysaydın o taht odasında o olayı çıkarmazdın.
O olayı çıkarmazdım diyor. Adam Rustavo gibiler yapar diyor. Şerefsiz diyor bana. Batanyalı
Ya.
Bir tane Rustavo sen mi varsın bu diyarda?
diyor.
Ya işte ben de onu anlatmaya çalışıyorum.
Bu, bu diyarda bir tane Rustavo ben varım, bir de babam vardı Rustavo. Rustavo. Ben Rustavo'nun oğlu Rustavo.
Babanı da sevmezdim senin zaten. Senin babanı da sevmezdim ben.
Sen neden tanıyorsun benim babamı?
Ben senin babanı tanıyorum. Ben bundan önce kralı da hizmet ederdim.
Bak bak.
Sen kaç yaşındasın?
<laughs>
Ben bayağı bayağı yaşlıyım ben.
<laughs> Sen de aşağını yerim. Ama babamı niye sevmezdin?
Baban da çünkü sen gibi fırlamaydı.
Fırlama.
Bak senin
Evet.
Sen bab...
senin baban ne yaptı zamanında biliyor musun sen?
Ne yaptı?
Köylülere dövdü, köylülere vurdu. Amınıza koyayım dedi sizin gibi köylünün. Ben vurma!
Yalan!
Vurma bana! Hain herif. Batanyalı karıları sikiyordu. Batanyalı karılar geliyordu köye.
Yalan! Yalan!
Yapıyordu. Yapıyordu.
Başefendi, başefendi bir tane de şuna vur, bir tane de şuna vur.
Ben doğruyu söylüyorum.
Onu ben doğru, doğruyu söylüyor.
Yalan.
Ben de vardım o dönemde.
He.
Sen de mi vardın?
He, Sir Arthur biliyor.
Ben de vardım.
He, biliyor. Kanıtladık biz ona.
Anladın mı? Kanıtladık.
Sir Arthur biliyor.
He, Sir Arthur biliyor.
Evet, Sir Arthur biliyor.
He, böyle o kalırsın işte.
Ya.
Kanıtlandı o zaman.
Babam iyi bir adamdı.
Baban bak.
Değildi.
Hakkıyla kazanırdı.
Babam fırlamanın önde gideniydi.
Bak senin baban, tamam mı?
Hakkıyla kazanırdı.
Bak senin baban bak. Bak bana vurma ama, tamam mı? Sana anlatacağım her şeyi. Senin baban senin anana seni hamile bırakmadan önce Batanyalı karıları sikiyordu.
Tamam, anlat.
Küçük kızları sikiyordu bak.
Yapmamıştır.
Yapıyordu.
Yapmaz babam yap.
Yaptı diyorum sana.
Babam yapmaz.
Yaptı, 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 yaptı.
Bak Rustavo, ben seni tanımam etmem.
Gözümle gördüm.
Bak Cellat Humalgart seni tanır. Ben seni tanımam. Sen savaşa gittiysen eğer o da. Bak benim sana diyeceğim şey, sen yanlış anladın, tamam mı? Ben orada bir bak şey oradaydı. Sir Arthur biliyor, oradaydı. Bak o da vardı.
Evet.
Ben gidip or kuzeyde pra...
Pravent şehrindeydi.
He.
Sen orada babama laf edemezsin.
Ya babana da etmedim eşek.
Neden? Senin baban hain, senin
Baban hain mi? Babam bu vatan için canını verdi savaşta.
Senin baban hain.
Ya ya senin baban amınıza koyayım diyordu, köylüyü dövüyordu, köylüyü işkence yapıyordu.
Senin baban hain.
Ben oradaydım.
Yalan.
Ya yapıyordu, yapıyordu.
Hayır, oradaydık biz.
Katiyen yalan. Olamaz.
Senin
Sen daha küçüktün,
Olamaz.
yaşın yetmez çocuk.
küçük.
Olamaz.
Senin yaşın yetmez çocuk.
Yalan. Ben o zaman hatırlıyorum. Çayırda büllümle oynuyordum. Babam orada savaşa gidiyordu.
Ya sen küçüktün biliyorum.
İşte babanı tanıyamamışsın.
Ya sen babanı o zaman ne kadar tanıyabilirsin? Bana bana söyle.
Benim babamın...
He.
Dur. Benim babamın bir tane eski eski koruması var.
Balyozu.
Eski koruması babamın. İsmini Amparis belki tanırlar. Duyar, duymuşsunuzdur.
Am ney?
Ben duydum. Duydum Amparis.
Amparis, Amparis.
Ampenis.
Kendisi kendisi bu sizin iftiralarınızın yaşandığı gün o Batanyalı denilen o yalan söyleyen o karıyı bütün mevzuyu, muhabbeti duymuş. Bir kendi gözünden şahit. Şu an kendisi farklı bir yerde.
Kaçılın buradan.
Geri gelince gösterecek size.
Kaçılın. Çekilin. Burada durmak yasak.
E tamam ge
Kanıtlarıyla beraber.
Çekilin. İçeride
Yaşayan
gelince konuşur.
bana konuş.
kanıt, yaşayan kanıt.
Tamam gelince konuşur.
Sen yalan söylüyorsun. Babam öyle bir şey yapmadı.
E tamam amına koyayım bütün
Yo, bizim
Babam, babam Batanyalı'yı
bütün filan diye. Bak bak senin baban o karıyı ne demiş biliyor musun? Seni siker siker o demiş, o küçük deliğinden yeni bir filan diye yaparım demiş.
ne demek?
Demiş.
Yalan.
dedi.
Dedi.
Evet dedi, baban öyle bir şey dedi.
He öyle savunuyorsun ama sen. He Sir, Sir, Sir Arthur biliyor.
Vurma, daha vurma, vurma. Vurma.
Sir Arthur biliyor. Biliyor ama sen bilmiyorsun. Sen altına sıçıyordun o zaman.
Biliyoruz.
Ben biliyorum. Senin baban o he, senin baban tamam mı?
Yalancı sus.
Alıyordu alıyordu. Kaçırıyordu küçük kızları. Eşeğitten zevk almıyordu. Gidiyordu o kızlara sokup sokup çıkartıyordu. Sokup sokup çıkartıyordu. Ben vardım.
Yalan.
Ya aynı köylüyüz, aynı köylü.
Yapmaz. Bak Amparis amca, Amparis amcam bana dedi ki sen bir tane Valambiliyim dedi, yalan söyledi. Babanı da gizlice turta yedirtip kesti diyor. Turta yedirtip.
Tamam tamam tamam.
Sikme mikme yok.
Bak biliyorsun biliyorsun. Nerede bıçaklandı peki? Hadi bunu biliyor musun?
Ka- kale, kalenin içinde
Ee, iç kalede kimin yatağında?
Kaç buradan. Çekil. Çekil seni.
Baron Aldrich.
Çekil.
Baron Aldrich'in yan odasında.
Belki tanırsın.
Ee, Baron Aldrich'in yatağında tam sokacaktı böyle. O dedi senin sulu amcını dedi yalayacağım şeftal.
Hayır. Hayır.
He, ee, sen işte yalancısın.
Dediğine göre dediğine göre demiş ki yemek varmış, yemek turta vereyim çok güzel elimle yaptım demiş. O da demiş bok gibi kokuyor, ben bunu yemem demiş. Sonra kız ağlayıp trip atınca babam da ne yapsın gariban demiş bari yiyeyim demiş.
He, siki kabarmış.
Yiyince yiyince bayılmış bayılmış.
He, siki kabarmış.
Bayılınca da bıçaklamışlar adamcağızı. Sen niye iftira atıyorsun?
Tamam peki.
Hayır, o olay öyle olmadı.
İki tane orman kardeşliği piçine niye güveniyorsunuz?
Zamanında orman kardeşliği vardı. Senin baban onlara hizmet ediyordu. O ayrı bir mevzu. Şimdi.
<laughs> Evet.
Etmiyordu, etmiyordu.
He, şimdi.
En büyük düşmanı, en büyük düşmanı.
Ediyordu, ediyordu.
Şimdi sen kalkıp bak aynı baban gibi, iyi ki onu demişim orada. Kalkıp bana iftira attın. Yanına bir tane köpek arkanda duruyor bak o köpekte.
Hayır.
Ben asil bir lord, dokunulmazlığım var benim Deymorok hanesinden. Sen kalkıp bana vuruyorsun. Şimdi de diyorsun ki yok ben vatan millet sevdalısıyım.
Ben sana,
Yok işte böyle soktum.
ben vatan millet için her şey yaptım.
Ben bak senin gitmediğin, senin görmediğin kadar adam öldürdüm belki bu vatan için.
Vay amına koyayım. Biz, biz görmedik amına koyayım.
Moldrik için. Sen görme, sen nerede? Sen anca al elini, bir elin sikinde, bir elin meyvede, oturuyorsun ofisinde, bir yandan Giorgio Saxo, bir yandan da iş yapıyorsun, para kazanıyorsun. Hayırdır yani?
Oy oy püh sana amına koyayım sen.
Sen, biz yıllardır kralın yanında savaşıyoruz.
Ha, Sir Arthur beni biliyor.
Seni biliyorum, tamam Arthur'u biliyorum Arthur'u. Ama şu var ya şu.
Bu Sir Arthur'un babası vardı, Sir Arthur. O da her şeyi bilirdi.
Dingil. Sir Arn'ı severdim.
Biz de, bize zaten bize zaten öyle ondan kaldı.
Ama hiç babası gibi olmamış. Keşke babana benzeseydin azıcık.
<laughs>
Sen, ben zaten babamın, ben babamın aynısıyım.
Keşke babana benzeseydin.
Onun bab onun
Delirmek
Yalan.
babasının bokuna kurban ol.
Ben senin babanı tanırım. Ben senin babanı tanırım, tanırım.
Onun babasının bokuna kurban ol.
Bir
Ben onun babasını iyi tanırım.
Bak kaskımı çıkarayım gör.
Yürü aşağı.
Kaskımı çıkarayım.
Aşağı yürü.
Bak kaskımı çıkarayım gör.
Ben, yani saçlar değişmiş.
Asker dışarıdaki kalabalığı dağıtsana bunu amına koyayım.
Aşağı inin aşağı.
Saçlar, saç.
Burada durmak yasak.
Sesleri geliyor.
Lucas dağıt dışarıyı. Siz içeri.
Ay senin amına koyayım.
Bak, bak yüzüme. Bak yüzüme
Bak
Bak bana, bana
aynı.
bak bak bak.
bir bak.
Bak tamam bak yüzüne bak.
Tamam, bana bir bak.
Bak.
Aynı.
Bak aynı babam.
Bak.
Bak.
Kırk demiş, burnundan düşmüş.
Giorgio, sizi az uzağa alalım burada işiniz yoksa.
Sir Arn biliyor bak.
Ee, Urunart.
Aynısı.
Aynısı. He.
Urunart. Şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere.
E, nereymiş?
Biz bu işten ölmeden ölmeden çıkmamız gerekiyor.
E, tamam ben de onu diyorum sana işte.
Heh. Sen şimdi babam hakkında söylediklerini doğru ya da yanlış bir daha kimseye söylemiyorsun ve konuşmuyorsun.
Hayır, var mıydı burada işiniz?
Çünkü bunu sen birinci ağızdan bilmiyorsun.
Niye? Tamam.
Sen bunu şuşuna demiş, bu buna
Uzaklaşalım lütfen buradan.
Rustavo, Rustavo, Hexball, Hexball.
demiş. İftira.
Ne oluyor lan?
Oğlum bu ne salak salak R P yapmayın oğlum.
Ne oluyor ama? <laughs> Amına koydum
Allah Allah.
Oğlum Hexball ne amına koyayım?
ya.
Çıkar mısın dışarı kardeşim?
O arkadaşa time out atar mısınız?
Gel benimle gel.
Teşekkürler.
Yok zaten uyarı vereceğim ona.
Ha, okey tamam.
Hepsini biliyorum.
Ru- aktif rolü bozduğu için.
Baronum, arkadaşları uzaklaştırabilir miyiz buradan?
Neyse. Dur dur dur. Tamam devam ediyorum.
Özellikle bu arkadaşı.
Urunart, şimdi ben sana diyorum ki biz gidelim. Özür dilerim, barışalım, arkadaş olalım. Ondan sonra bu olay burada kapansın. Ama babama bir
Ya kardeş bak.
Bu olay burada kapanmayacak.
daha bir şey deme.
Bu olay burada kapanmayacak.
Bak sen bak.
Bak babama bir şey deme.
Babana diyeceğim bak. Baban zamanında yapacağını yaptı.
Babama bir şey deme.
Aa amına koyayım bak. Bana vurup durma lan eşek. Babana benziyorsun aynı.
Babama küfür ediyor.
Senin baban da benim her yerimi morartmıştı amına koyayım. Her yerimi dövmüştü.
Babam, babam iyi adamdı.
Baban bak baban iyi adamdı ama bir hatası vardı.
Senin baban beş para etmezdi.
Bak senin babanın bir hatası vardı. Batanyalı amcayı gördü mü dayanamıyordu.
Ne diyeyim?
Bak. Aa!
Allah'ım gene kafayı yedirttirecek bana, kafayı yedirttirecek bana. Ben delireceğim, delireceğim.
Vur şu amına koyayım. <laughs>
O öldü mü lan?
Teğmenim.
Bayıldı bayıldı.
Çek o.
Bayıldı.
Çek onu çek tekrar. Çek onu çek tekrar.
Teğmen ne yaptın la?
Ben bir su çarpayım mı komutanım?
Su çarp su çarp.
Bayıldı bayıldı.
Bayıldı bu. Bayıldı bu.
İyi vurdun ha. Helal olsun Arthur. Senin maaşına zam yaptıracağım buradan sağ çıkarsam.
Eyvallah.
Hah, ona da vur.
Lan sen deli misin?
Ya benimkiler, ya benimkiler de zırh değil ki, benimkiler de zırh değil ki.
Ula ben teğmenimi koruyorum. Teğmenime ne yapıyorsunuz?
Lan tavuk adı.
Ver alayım ya.
Nimet o nimet, nimet o nimet.
Acıktım azıcık.
Komutanım aç mıydınız?
Atsana şunu.
Yok tokum tokum sağ olasın.
Şu, şu, şurada sallansana ya.
Verme ona göre, açlıktan gebersin amına koyduğum köylüsü. Neyse Arthur, neyse Arthur.
Ula ben bu köylü değilim. Ben koca burunlu ağarımım.
Arthur, şunu öldürürsen sana elli bin altın vereceğim.
Ne? Hayır, ben rüşvetle çalışmıyorum, sus.
Yahu.
Bana bunu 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 kanunları önünde cezalandırılacaksın yaptıkları için.
Ya sen oradaydın bak, sen oradaydın. Sence ben kanunlarımı çiğnedim yoksa doğrularımı konuştum?
Ya sen doğruları konuştun ama şu anda suç işliyorsun.
Ya canımın içi. Bak zaman bak sizin, benim canım size emanet. Siz beni hep koruyorsunuz bak. Ben size maaş veriyorum tamam.
Ay.
He dur, kendine geldin de bir dur.
Ay.
Ya ya gözünün yağını yiyeyim. Şu e, elini kalbine bir koy. Sence ben suçlu muyum? Bak cellat, bak cellat.
Teğmenim gelin teğmenim. Bir şey diyeceğim teğmenim.
Heh.
Aa, <laughs> yanlış oldu.
Teğmenim bunlar sizi öldürmeyi planlıyor.
Yanlış oldu.
Yani şu arkanızdaki var ya. Rüşvet karşılığı öldürtmeyi planladı.
Hey.
Çok fazla konuşma.
Lan lan siz
Belki susarım.
Şunu öldürürsen sana yüz bin vereceğim.
para karşılığında beni mi öldüreceksiniz? Ney?
Seni değil la, dur la.
Cellat. Ya cellat nerede acaba Lucas?
Sordurayım mı komutanım?
Bir sordu bakalım cellat.
Ya bakın bana C K <laughs>
Ben niye öldürülüyorum?
Tabii.
Ben niye öldürülüyorum?
Beni öldürürseniz Vlandia'nın ekonomisi yara yer bak.
Ya ben bir öldüreceğim kişileri biliyorum. Sen Humalgard'ı çağır.
He.
Humalgard çağır.
Ben gideyim mi?
Öldür, öldüreceği kişi ben.
Sen bir Humalgard'ı çağırın.
Beni kimse, o adamı nasıl salıyorsunuz?
Salmadık salmadık. O Humalgard'ı çağırmaya gitti. Onun yeri burası zaten. Evini biliyorum, şurada evi.
O niye ceza almıyor? O niye ceza almıyor?
Evi alacak zaten. Evi şurada onun. O Humalgard çağırıp gelecek.
Bak şimdi. Beni burada suç.